Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Suleyman Gundogdu. Bugün sizlere Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasında Ziraat Bankası'nın kredi kartı veya hesap kartını yurt içi, yurt dışı işlemler veya e-ticaret sitelerini açıp kapamayı göstereceğim. Öncelikle sağ alt köşede menü tuşumuz var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Ondan sonra en üstten 3. sırada kartlarım kısmı var arkadaşlar. Buna geliyoruz, buna basıyoruz. Kredi kartı kullanıyorsanız kredi kartıma, banka kartı kullanıyorsanız banka kartına ya da işte sanal kart kullanıyorsanız sanal kartı tıklıyorsunuz. Sanal kart da bu arada yeni geldi arkadaşlar. Sanal kart nedir? Şöyle kısaca bir özet geçeyim. Sanal kart yüklediğiniz kadar para harcayabiliyorsunuz. Bunu işte en iyi işte Martı'da işte ne bileyim Netflix'te falan, film sitelerinde falan kullanabilirsiniz. Neyse gelelim konumuza. Ben banka kartı kullanıyorum. Banka kartlarıma geliyoruz. Burada işte kendi kartınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. İki tane de olabilir. İki tane hesabınız varsa. Burada işte ben kullandığım kartı seçiyorum. Son 1733 olanı. Buradan geliyorum işte kart ayarlarına. Kart ayarlarına geldikten sonra işlem kısıtı belirleme var burada. İşlem kısıtı belirlemeye tıklıyoruz. Daha sonra işte yurt içi işlemlerde yurt içine seçiyoruz arkadaşlar. Ya da yurt dışı kullanacağız. Yurt dışını seçmek için işte bunu imleci sağ tarafa doğru çekiyoruz. Sağa çektiğimiz zaman imlecimiz yeşile dönüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse ben bunu kullanmayacağım. Örneğin işte A101 BİM, Şok gibi yerlerden alışveriş yapacaksanız bunu sağa çekiyorsunuz. Ya da işte yurt dışında alışveriş yapacaksanız örneğin Yunanistan'a gittiniz. Bu kartı kullanmak istiyorsunuz. Alışveriş yapmak için yurt dışı işlem sağa atmanız lazım. Ya da işte hepsi burada ne bileyim Trendyol, GittiGidiyor, N11 gibi sitelerden internet üzerinden alışveriş yapacaksanız sağ tarafa doğru kaydırmanız lazım imleci. Ya da işte yurt dışında herhangi bir siteden alışveriş yapmak için bunu sağ tarafa doğru kaydırmanız lazım. Örneğin işte AliExpress, ne bileyim Amazon gerçi getirmiyor, işte AliExpress diyeyim yani. En çok kullanılan çünkü o. Bundan sonra da işte devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan yaptığımız seçenekleri görüyoruz. Kontrolünü yapıyoruz son defa. Ondan sonra ana sayfaya dön dediğimizden itibaren herhangi yani ana sayfaya dön dedikten sonra alışverişimize başlayabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolar gelmeye devam edecek.